Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Sabah namazı ile alakalı Hazreti Allah Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurur. Ve Kur'anel fecri inne Kur'anel fecri kâne meşhûde. Bir de sabah namazını kıl, çünkü sabah namazı şahitliğidir buyurur. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de sabah namazı ile alakalı şöyle buyurur. Gece melekleri ile gündüz melekleri sabah namazının vaktinde buluşurlar ve bu namaza şahit olurlar. Başka bir hadiste Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Gece kalkıp kocasını da sabah namazı için çağıran ve eğer kalkmıyorsa onun yüzüne su serpen hanıma ve aynı şekilde sabah namazına kalkıp hanımını da sabah namazı için kaldırmaya çalışan ve eğer kalkmıyorsa onun yüzüne su serpen böyle karı kocaya Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem özel duada bulunur ve şöyle buyurur. Allah Celle Celaluhu ikisine de rahmetini ihsan etsin diye onlara duada bulunur. Dikkat buyurun, bir anne sabah namazı için çocuklarını kaldırırken şöyle seslenir. Kalkın, kalkın, cennete hepinizi eksiksiz olarak görmek istiyorum der. Dolayısıyla Müslüman İslam gemisine ailesiyle birlikte binmesi lazım. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sabah namazıyla alakalı başka bir hadiste şöyle buyurur. Her kim sabah namazını kılarsa o Allah Celle Celaluhu'nun koruması altındadır buyurur. Aziz kardeşlerim, eğer babalar sabah namazını kılmadan işe koşuyorsa, anneler çocukları sabah namazını kılmadan uğurluyorlarsa, gençler sabah namazını kılmadan okula gidiyorsa, esnaflar sabah namazını kılmadan kepenk açıyorsa, memurlar sabah namazını kılmadan işe başlıyorsa, demek ki huzur, bereket ve afiyet kaybedilmiş demektir. Dolayısıyla sabah namazı dinen ve tıbben de bereketli bir namazdır. Rabbül Alemin bu konuda hassasiyetle üzerine durmayı cümlemize nasip etsin inşallah. Amin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.